Merhabalar, ben Profesör Doktor İpek Yeldan. İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Fizik Tedavi Rehabilitasyon Bölümünden bin dokuz yüz doksan üç yılında birincilikle mezun oldum. bin dokuz yüz doksan yedi yılında yüksek lisans derecemi, iki bin üç yılında ise doktora derecemi aldım. iki bin on bir yılında doçent, iki bin on yedi yılında ise profesör oldum. iki bin on sekiz yılından itibaren İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi Rehabilitasyon Bölümünün öğretim üyesiyim. Aynı zamanda bölüm başkanlığı görevini yürütmekteyim. iki bin on dokuz yılından itibaren ise aynı fakültede dekan yardımcılığı görevini sürdürmekteyim. Bölümümüz dört yıllık bir eğitim kapsamaktadır ve burada ilk yılda verilen bilgiler daha çok genel anatomi, lokomotor sistem anatomisi, fizyoloji, biyokimya, biyofizik, mikrobiyoloji, histoloji gibi daha çok temel tıp bilimlerini içermekte. İkinci sınıfta ise ortopedi, nöroloji, romatoloji gibi daha klinik bilimleri içermekte. Aynı zamanda da mesleki bilgilerimizin altyapısını oluşturan fizyoterapide ölçme değerlendirme yöntemleri, tedavi hareketleri ve prensipleri, fiziksel modaliteler ve elektroterapi gibi dersler içermekte. Üçüncü sınıfın ardından daha çok kliniklerde yapacağımız uygulamalara, tedavileri altyapı oluşturan romatolojik hastalıklarda, kardiyopulmoner hastalıklarda, nörolojik hastalıklarda, pediatrik hastalıklarda rehabilitasyon gibi dersleri kapsamakta müfredatımız. Dördüncü sınıfta pek çok ana bilim dalında klinik uygulamalarımızı sürdürüyoruz. Burada sekiz rotasyonda on adet, e, klinik uygulamamız söz konusu ve bunlar pek çok sağlık alanında özelleşmiş klinik uygulamalar içermekte. Burada çok ciddi bir zenginliğimiz bu klinik uygulamalarımızın büyük bir kısmını Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde gerçekleştiriyor olmamız. Laboratuvarlarımız açısından beş adet laboratuvarımız var. Bunlarda hem manuel terapi hem elektrofiziksel ajanlar, temel tedavi teknikleri, sağlıklı yaşam ve temel beceri laboratuvarı olmak üzere laboratuvarlarımız var. Bunların da iyileştirilmesi için fiziki mekan anlamında hem de laboratuvar olanaklarımızın iyileştirilmesi için çalışmalarımız da halihazırda sürüyor. Stajlarımız ve mezuniyet programımız ikinci ve üçüncü sınıfta. ikinci sınıfta yaz stajı şeklinde yirmi iş günü, üçüncü sınıfta da yine yaz stajı şeklinde otuz iş günü kapsamakta. dördüncü sınıfta ise her, her haftada dört gün olmak üzere sekiz rotasyonda stajlarımızı gerçekleştirmekteyiz. Aynı zamanda her sene dördüncü sınıfta bitirme projesi kapsamında bu staj gruplarındaki rotasyonlarımız çerçevesinde her bir öğretim üyemizin danışmanlığı bitirme projesi sürdürülmekte ve bahar yılında bütün bir dönem boyunca bitirme projesini öğrencilerimizle beraber gerçekleştirmekteyiz. Tüm öğrencilerimiz bir proje kapsamında yer alarak çalışmalarını sürdürerek mezuniyet derecesine ulaşmakta. Bölüm öğrencilerimize sunulan yurt dışı eğitim imkanlarında Erasmus Öğrenci Değişim Hareketliliği, aynı zamanda öğrenci staj hareketliliğimiz söz konusu.
Pek çok öğrencimiz, bugüne kadar yaklaşık on civarında öğrencimiz Erasmus Öğrenci Değişim Hareketi ve staj eğitiminden faydalandı. Ve aynı zamanda da bizim hem bölümümüzde hem de fakülte düzeyinde bu öğrencilerimizin gidiş gelişlerindeki irtibatlarımızı sağlayan öğretim üyelerimiz mevcut. Ve öğrencilerimizin yurt dışındaki eğitimlerinin de sonuçlarını, süreçlerini yakından takip etmekte. Ve aynı zamanda da öğrencilerimiz bölüme ilk kayıt oldukları yıllardan itibaren bu değişim programlarına katılımları konusunda cesaretlendirmekteyiz. Bölümümüz öğretim üyeleri tarafından düzenlenen ulusal organizasyonlarımız mevcut. Burada Profesör Doktor Derya Çelik hocamızın düzenlemiş olduğu ve daha çok ortopedik rehabilitasyon alanındaki hem klinik uygulamaları kapsayan hem de kongre düzeyinde pek çok bilimsel toplantı söz konusu ve bu toplantıları aynı zamanda diğer üniversitelerdeki öğretim üyeleriyle beraber ortaklaşa şekilde gerçekleştirmekteler. Aynı zamanda diğer bir öğretim üyemiz olan ve aynı zamanda da TÜBA Bilimler Akademisi ödüllü Profesör Doktor Ela Tarakçı hocamız da romatolojik rehabilitasyon ve nörolojik rehabilitasyon alanındaki çalışmalarını ulusal olarak düzenlediği bilimsel platformdaki toplantılarla taçlandırmakta ve burada da bizim öğretim üyelerimizin pek çoğunda bu toplantılarda katılımı, öğrencilerimizin de bu toplantıların düzenlenmesinde ciddi katkıları bulunmakta.